İnnemâ ed'u rabbi ve la uşriku bihi ahada. Hiç şüphe yok ki ben Rabbime, sadece Rabbime dua ederim ve ona hiçbir şeyi ortak koşmam. Kale olursa dedi, böyle söyledi. Veya kul olursa de ki ben sadece Rabbime dua ederim ve ona hiçbir şeyi ortak koşmam. Allah'tan başkasına dua açıkça şirk. Bu ayet bunu söylüyor. Kul inni la emliku lekum darran ve la raşeda. De ki ne zarar ve parantez içinde tabii ki ve yarar verebilirim, ne de hidayet ve parantez içinde yine ve dalalete götürebilirim. Zımnen bunu ben bile yapamazken Allah Resulüne de deniliyor. Veya Allah Resulü dedi. Yani burada Resulullah'ın dilinden söylemesi gereken şeyler söyleniyor. Bunu ben bile yapamazken cinlerin yaptığına nasıl inanabilirsiniz? Zımnen bu. Bunu bir peygamber bile yapamazken zarar ve yarar verme işini. Allah dilemedikçe. Peki insanlar nasıl cinler zarar verdiğine, cinlerin yarar verdiğine inanabiliyorlar? Bu ayet bunu soruyor açık. Evet. Kul inni len yucirani minallahi ahadun ve len ecide min dunihi multahada. De ki şüphesiz ne beni Allah'a karşı kimse koruyabilirdi, ne de ben onun dışında bir sığınak bulabilirim. İlla belâgan minallahi ve risalati. Tabii ki eğer Allah'tan gelen görevi ve onun mesajlarını iletmemiş olsaydım, Allah'a karşı beni kimse korumazdı. Zımnen insanın başına gelen cinlerden değildir. İnsanın sorumsuzluğundandır. Onun için sorumsuzluğu yüzünden, irade transferi yüzünden başına gelenleri kalkıp da vehimlerine hamletmemelidir sonucunu çıkarabiliriz. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَاِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ فَاِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا أَبَدًا. Ve kim Allah'a ve elçisine, onun elçisine isyan ederse, işte onun için cehennemin ateşi onu beklemektedir. İçinde Ebedi kalmak üzere. Cehennem ateşi ona müstehaktır. Hatta izâ ra'ev mâ yu'adûn. Tehdit edildikleri azabı görünceye kadar yolları var. Başlarını hangi taşa vuracaklarsa kendileri bilirler.